Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf arkadaşlar bugün video çıkacağız arkadaşlar. İşte şu an sınıfta almaya gidiyorum. Abi, heh, geldiniz mi?
Aldın mı? Versene.
Video çekiyorum, video video.
Şu an video mu çekiyorsun?
Evet.
Merhabalar.
Arkadaşlar. Dur.
Şimdi Sümüş üstünü değiştiriyor. Kemal bize basma, üstünü değiştiriyor, bisiklet sürecekmiş Sümüş.
Tamam, bisiklet mi sürecek?
Hı hı.
Arkadaşlar.
Bisikleti nerede?
Orada.
Hangisi?
Orada büyük var ya.
Arkadaşlar.
Büyük mü?
Hı hı. Yusuf beni de göster lan.
Arkadaşlar.
Çıkayım mı?
Ha?
Çıkayım mı?
Çık.
Sümüş bisiklet sürecek biliyor musun?
Tahmin etmiş.
Kapat kapat. Kemal! Ne yapıyor?
He, bir ses alıyor. Arkadaşlar Kemal yeni kişi.
Onu mu alıyorsun? Sümüş mü geliyor?
Aa.
Ya kapılarını çekme.
Ha?
Hadi dışarı çek biraz da.
Arkadaşlar hemen dışarı geliyoruz.
Yusuf ben de çekeyim mi?
Oh my god, sen seyretmesin.
Yok bisikletten ineyim.
Arkadaşlar. Oo arkadaşlar arkadaşlar.
Ver bir.
Oğlum dur ya. Arkadaşlar bakın perde uçuyor.
Lan gelinlik o. <laughs>
Arkadaşlar bakın. Arkadaşlar bugün hava çok soğuk. Çok, çok soğuk değil mi? Arkadaşlar e, baksanıza bana. Ben de gidip yani. Oha! Bir tane çocuk iz çıkardı diyor Fatah.
Oha, izi çıktı, ben nasıl Bak şuradan bir başladım, şuraya kadar gittim.
Arkadaşlar e, bu Arkadaşlar bakın. Bunu inceleyen yoruma yazsın.
Bir tane daha istiyorum.
Bu arada gel. Gel. Ver bu tabletini.
Oğlum hayır oğlum abim çarp.
Bana göster. Öyle değil böyle. Kemal'i çek. Yine drift attı bu. Gel Kemal'i çek.
Ben Yusuf. İz çıktı lan.
Ha?
İz çıktı yine.
E, ben de yaparım. Arkadaşlar şimdi geldi arkadaşlar.
Selam millet.
He, şu an videodayım ha, YouTube.
Oğlum bak böyle bir
YouTube'dayım.
Yes yes yes. Bu ben geldim.
Bak bak Sümeyra. Böyle bir drift.
Bak o iz Kemal'in.
Aa senin bisikletin var ya driftim daha büyükmüş lan.
Yok girmeyeceğim. Yani ben
Oha.
Bunun kesin
Bu ne?
Yani.
Vites.
Vites. Oğlum ne değişti vites? Ben koltuğumu yükselttim abi.
Selam.
Vites çalışıyor mu bunun?
Hadi hadi go go bisiklet sürek.
Bunun vitesi çalışıyor mu?
Arkadaşlar ben de şuradaki skuterla.
Hadi hayır.
Hayır altıyı çektim.
Bak sen ne yap biliyor musun? Arkadaşlar şimdi biz yokuştan kayacağız. Yusuf da bizi çekecek yokuştan kayacak. Hadi herkes yokuşa.
Bak Sümeyra bak bunu altıya aldım, bunu ikiye almışım.
Hadi yokuşa. Bir şey olmaz. Yusuf bu arada bu videonu izleyeceğim.
Arkadaşlar.
Yarın anneanneme gideceğim.
Ben de
Abone ol.
Tamam.
on yedi abone buluyor.
Yusuf gel.
Geliyorum.
Ne yapıyorsun?
Gidip Bilal abinin bisikletini alacağım, süreceğim. Belki Allah'ına kavuştu.
Yusuf. Şimdi sen oturar git tamam mı? Sonra biz şimdi kayacağız, bizi çekeceksin tamam mı?
Abi herkes arkadaşlar.
Durun ya. Yusuf, bir şey soracağım. Sen niye böyle mal mal videolar çekiyorsun? Mesela bir videosunu izledim. Yusuf'un ayağı kırıldı, hemen hastaneye koştuk videosunu. Hiçbir halt yok.
Musa çekti oğlum, Musa çekmişti. Atlara topukladı diye.
Bizim sitede neden bu kadar mal çocuklar onu anlayamadım ben hiç.
Hadi.
Hadi sen git otur otur bizi çek tamam mı?
Güzel bir şey buldum.
Oğlum arkanızdayım ben senin arkanızda.
Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Çok güzel bir şey buldum.
Hayır oğlum, sen oradan geç, biz oradan geçince bizim hızımızı falan filan çek.
İlk ben gideceğim.
Çok güzel bir şey buldum.
Bu ne?
Ne ya?
Anahtarı böyle takıyorsun.
E ben onu sabahtan beri gördüm. Ben almadım onu beri.
Versene bir bakayım.
Çünkü çöptü.
Bakayım. Ver.
Bak.
Ver.
Sen olsan alır mısın?
Hayır. Ne?
Bak yoksa videoyu sileyim ha.
Ben Allah'tan gördüm almayı düşünüyorum.
Tamam tamam. Az zaten benim işime yaramaz. Efe şoka mı gidiyorsun? Şokçu.
Şoka mı gittin?
Aynen.
Aynen aynen ambulanslara.
Hadi hadi ya sen git oturakta bekle, oturakta bekle. Hadi.
Evet. Sen o trakta bekle biz geleceğiz.
Go go hadi.
Ay ya. Tamam. Gel.
Selam.
Yes yes yes. Oley! Bak yine drift attın Kemal.
Ben driftliyim kardeş. Görüyor musun?
Aynen.
Kardeş ben driftliyim. X sıra driftçi.
Aa!
X sıra driftçiyim ben. Hadi ben bir daha çıkıyorum.
Hadi ben de bir daha çıkıyorum. Ben de bir daha çıkıyorum. Yüzüme öyle güzel esiyor.
Sanki güneşte terliyorum be.
Oy oy. Ben bu arabanın. Arkadaşlar! Arkadaşlar.
Bir ay.
Bir buçuk yaşında.
Bir buçuk yaşında bir ay.
Bebek daha bir ay. Bir daha sekiz ay.
Arkadaşlar.